Hayır yok, hayır.
Operasyonu.
İşte Zap kampı falan ama Zap kampında da dört tane şey var, mağara var. Derin dehlizler ama yani üstü şey, dağ falan.
Daha.
Bir günde düşürdük yani orayı. Bir de onların böyle inatlı şeyleri vardır. Böyle direniş tepe, direniş tepe, böyle P K K'nın bilmem ne.
Tepeciler var.
Ne direnişi, ne? Direniş tepenin üzerine komandolar direkt indiler. Böyle onun şeyine taarruz böyle değil. Direkt tepesine. Tabii. Darmadağınık oldu. Bir günde şey yaptık. Buradaki şeyi şu. Ama biz vurduğumuz an ve dağıttığımız ve topladığımız an her şeyi hemen çekiliriz. Gene bekleriz. Yani bu nerede ne yapıyor falan.
He, anladım. Ondan sonra takibi alıyorsunuz onu.
Ya yok, çok rahat takip ederiz onu. Yani bir sürü kaçakçı var, o var, bu var falan filan.